Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zikzak modeli yapımını anlatacağım. E, yapımı çok basit, çok kolay. Atkılarda, berelerde çok güzel duran bir model. Lastik örgü gibi duracak. O yüzden siz de ne yapacaksanız eğer onun sayısında ilmeklerinizi atabilirsiniz. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ilmeklerimi attım. üç ve üçün katları olarak ilmeklerimizi atacağız. Artı dört ilmek ekleyeceğiz. Bir de arkadaşlar ben ipimi kalın kullanıyorum. Kalın şişim dört buçuk numara. İsterseniz siz eliniz sıkıysa beş numarada kullanabilirsiniz. Kalın iple yaparsanız daha gösterişli oluyor bu modelimiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de ters olarak örelim. İpimi geriye atıyorum. Bir düz. Öne aldım. Bir, iki ters, bir düz. Bir, iki ters, bir düz. iki ters, bir düz olarak yapacağız. Sadece sağda ve soldaki kenar ilmeklerimiz üç ters olarak, yani kenar ilmeği ile beraber üç ters yapacağız. Ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bir düz ve sonda kalan üç ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi geriye atıyorum. iki, üç ilmeğimi, yani kenar ilmeğimle beraber üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters örgümün içinden geçirdim. bir, iki kere doladım. İpimi geriye attım. bir, iki, düz ördüm. İpimi öne aldım. Tersimi de iki defa doladım. İpimi geriye attım. bir, iki düzümü ördüm. Öne aldım. iki doladım. Tekrar aynı şekilde bir, iki düz ördüm. iki doladım. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Terslerimizi iki defa dolayacağız.
Düzlerimizi de düz olarak öreceğiz. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Bu ilmeğimi çıkardım. bir, iki. Evet, ikinci ilmeğimin arasından şu şekilde açtırıyoruz. Şuradaki ilmeğimi batırıyorum ve bu şekilde çıkarıyorum. İpimi öne aldım. bir, iki tersimi ördüm. İpimi tekrar geriye atıyorum. Bunu teke düşürüyorum ve bu şekilde ayırıyoruz. Şu şekilde çıkarıp bırakıyorum. İki tersimi ördüm, ipimi geriye attım, bunu tekrar bıraktım ve yine şu şekilde açıyorum. Bu şekilde çıkarıyorum. bir, iki tersimi ördüm, ipimi geriye attım. İkinciye batıyorum. Bu şekilde aradan çıkarıyorum. bir, iki tersimi ördüm, ipimi geriye attım, yine boşaltıyorum bu şekilde. bir, ikincinin içine batıyorum. Şu şekilde açtırıp arasından geçiriyorum. İpimi öne aldım ve üç tersimi örüyorum. Evet, yine arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Buradaki ters örgümü iki kere doluyorum, yine çıkarıyorum. Geriye attım. bir, iki. İpimi öne aldım. Yine bir, iki kere doluyorum, çıkıyorum. bir, iki. İpimi öne aldım. iki defa doladım, ters olarak ördüm. bir, iki düzümü ördüm. Yine aynı şekilde bir, iki kere doluyorum, çıkıyorum. bir, iki. İpimi öne aldım. iki kere doluyorum ve son olarak üç tane düzümü örüyorum. Yine ön tarafına geçtim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç. İpimi geriye atıyorum. Evet arkadaşlar, bunu bu taraftan yapmıştık. Şimdi zikzak olabilmesi için bunu çıkarıyorum. Şimdi sol tarafından ipimi böyle aldım ve bir, yine bir, iki, ikinin arasından batıyorum. Şu şekilde çıkarıyorum. İpimi öne aldım. bir, iki tersimi ördüm. Yine ilmeğimi çıkardım. bir, iki arasından yine şu şekilde çıkarıyorum. bir, iki. İpimi geriye attım, çıkardım. bir, ikinin arasından hemen içinden geçiriyorum. Şu şekilde çıkarıyorum. iki tersimi ördüm. İlmeğimi çıkardım. bir, ikinin arasından çıkardım. İlki biraz zor olsa da diğerleri çok kolay oluyor arkadaşlar. Şu şekilde üç tane tersimi örüyorum. Arkasına geçtim. Yine arkasında aynı şekilde ilk ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Tersimi yine iki kere doluyorum. İpimi geriye attım. iki düz, iki kere doladım. Yine iki düz, tersimi yine iki kere doladım. bir, iki düz, bir, iki kere doladım. Arkasını bu şekilde yapacağız her seferinde. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. Tekrar ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi tekrar bırakıyorum. Şimdi de sağdan bir, iki tane bıraktım. İçinden geçirdim ve şu şekilde alıyorum. bir, iki ters ördüm. İpimi geriye attım. Yine bu uçta bırakıyorum. bir, iki şu şekilde aldım. iki ters ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki.
İpimi geriye attım. Bir sağdan bir soldan geçiriyoruz. Bir sıra sağdan geçiriyorsak diğer sıra soldan geçireceğiz. Yine arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki, üç tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. İki kere doladım. Geriye attım. bir, iki düz ördüm. İki kere doladım. bir, iki düz ördüm. İki kere doladım. Evet, sonuna geldim, yine üç düzümü ördüm. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ön tarafındayım şu anda. üç tersimi örüyorum. İpimi arkaya attım. Bunu boş aldım. Sağdan yapmıştık. Şimdi yine soldan alıyorum ve çıkarıyorum. İpimi geriye attım, boşa aldım. İkincisinin içinden geçiriyorum. İpimi geriye attım, yine boşa bıraktım. Yine boşa bırakıyorum. İçinden iki tersimi ördüm. Yine boşa bıraktım. İkincinin içinden üç tersimi örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz çıktı. Bu şekilde yapacağız. Bir sağdan bir soldan, arkadan iki düz, terslerimizi de iki defa dolayaraktan her seferinde yapacağız. Bu şekilde modelimiz devam edecek. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız eğer bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik ücretsizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.